Evet. Hadi gel sırada koş. Hadi hadi. Aç kolları. Kaldır yukarı. Ve kafa öne. 2. Güzel. 4-5 yaş bir grubumuz, 6-7 yaş ikinci grubumuz. Bizim önceliğimiz çocuklarımıza burada sporu sevdirmek ve disiplin, hani spor disiplini, hayat disiplini, çocuklara özbenliğiyle ilgili disiplin oluşturmak. Spora gelirken benim çantam bu, benim sorumluluğumda olan bu ve sonrasında da yetenekli olan çocuklarımızı hem kendi kulübümüze veya başka branşlara yönlendirmek amacımız ve çocukların motor gelişimi, ince, kaba hepsini geliştirmek. Az önceki dersimde telefon bağımlısı bir öğrencimiz vardı. Ve çocuk bugün itibariyle hadi derse giriyoruz, hadi yapıyoruz deyip telefonu dedesine verdi ve dersimize dahil oldu. Ve bence benim için en büyük gelişim bu. Çocuk telefonu bıraktı ve jimnastiğe geldi. Benim asıl hedefim ve amacım çocuk sevsin, keyif alsın. 1, 2, 3, çak oluyoruz. Çek. Göreyim. Çakları. Sana da mı? Hadi tut. Tut, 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 tut. Koy bakayım. En çok elma kimde? Can. Şşt, kertenkele hadi. En çok elma kimin sepeti?
Kızımı jimnastiğe getiriyorum haftanın 2 günü. Kızım 5 yaşında. Biraz daha böyle kendine olan güveni arttı. Daha sonra sosyalliğimiz arttı. İnsanlara karşı böyle biraz daha yaklaşımımız, biraz daha böyle özgüvenli bir şekilde yaklaşmaya başladı. Ben memnunum. Kızım da çok memnun. 2 dönemdir getiriyorum zaten. Yani güzel, bizim için bir problemimiz yok. Hatta böyle çok çok büyük bir katkılarımız bile var. Artık biliyorsunuz ekonomi aşırı fazla, harcamalarımız çok fazla gidiyor. Ayrıca belediyemizin sunduğu olanaklar inanın ücretli derslerden daha faydalı. Ben en azından öyle düşünüyorum. Bir de her kesimden insan daha fazla gelebiliyor.
Can hadi dizüstü otur. Hadi. Bir, popoş sakın yere inmiyor. İki ve bırak toparla. Evet, şimdi. Eller ve gözler. Sık parmak uçları göreyim. Ama bana dön. Deneme.